O arada e, sevgili Kürşat, sana bir sorum vardı o reptilyanla ilgili.
Tamam, bu arada videomuz da hazırlansın.
E, videomuz hazırlanacak.
Ondan sonra onu konuşalım.
O arada e, Rukiye videomuzu hazırlayacağız. Rukiye'ye gireceğiz. E, neler nasıl yapılıyor, nasıl bir şekilde terapi gö- e, gösteriliyor.
Evet.
Onunla ilgili. Şimdi reptilyan diye bir bahsedilen bir varlık var. Bunun e, U F O olduğu da söyleniyor. Yurt dışından başka varlıklar da olduğu söyleniyor ama cin de olduğu söyleniyor.
Evet.
Bununla ilgili de konuştuk. Bir kısa ona başlayalım, ondan sonra direkt Rukiye'ye geçelim.
Şimdi şu hemen kısaca toparlayayım. Bugün bol bol Mustafa Hoca'yı konuşturmak istiyoruz çünkü.
Evet.
Şimdi şöyle bir inancı, inanç var. Ben bir kere dünya dışında da yaşama, yaşam olduğuna inanan birisiyim. O ayrı bir konu. Ama iddia şöyle, e, tespit edilen Alpha Draconis isimli bir gezegen var. Bu gezegenden iki ayağı üzerine yürüyebilen timsahları biliyoruz. Yani timsahların görüntüsünde, kertenkele görüntüsünde e, Alpha Draconis gezegeninden gelip insanların içine giren veya insanların kılığında dolaşan uzaylı varlıklar oldu. Ve bunların da insanların zihinlerini ele geçirerek dünyayı yönettikleri iddia ediliyor. E, hatta bu son zamanda e, o kadar alt seviyeye düştü ki sıradan insanların dahi e, bu reptilyana maruz kaldığı söyleniyor. Hı hı. Musallat olduğu. Reptilyan musallatı zaten böyle söylüyorlar. E, bir kere dünya dışında yaşam olabilir. Evet. E, olmadığına dair bir delilimiz yok. Olduğuna dair de yok. Ayrı mesele.
Ama farklı alemlerin olduğu ile ilgili ayetler de var.
Tabii farklı alemler ama şimdi bakın reptilyan musallatında ne söylüyorlar biliyor musunuz? Tarif ederken kertenkele kılığında, timsah görünümünde, göz bebeklerinde dikine çizgi var. Arka taraflarında küçük küçük kanatları var. Uzun sivri kuyrukları var. Mustafa Hocam da bilir. Cin musallatı yaşayan hastaların ses tellerini kullanarak varlıkların konuşabildiğini artık birçok kimse biliyor. Cin musallatı yaşayan insanların ses tellerini kullanarak konuşan varlıkların kendi itiraflarında birçok beyanında biz şunu gördük ki, ki bu konuda en çok araştırma yapan bir gazeteci olarak söylüyorum. İfrit cinlerin türleri var. Bunlardan bir tanesi de ifrit türü. İfrit türü cin bunların reptilyan dedikleriyle birebir aynı. Ve insanları ele geçirme metotları aynı. İnsanlara hükmetme metotları aynı. Hı hı. Hatta bakın daha önceki programlarımda, hatta programlarımızda hatırlarsınız. Illuminati dediğimiz bir sistemden bahsetmiştik. Bu sistemi, sistemin en tepesinde yönetici vasfındaki bazı kişilerin e, Manhattan'da bir malikanede bir varlık çağırdığını, ona Baphomet dediklerini, yani iblis dediklerini, o iblisten emir aldıklarından bahsettik. O iblisin görüntüleri de bizim reptilyan dediğimiz görüntüyle aynı. Ben şunu söylüyorum. Diyorum ki dünya dışında yaşam olabilir ama bu yaşam reptilyan diyorsanız sizin reptilyan dediğinizle İslam'ın ifrit dediği aynı kardeşim.